Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. Şok'ta bu hafta yine dolu dolu çok güzel ürünler var. 9 Nisan 2024'e kadar geçerli kampanyalı ürünlere hep birlikte bakalım değerli dostlar. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü 900 lira. Phantom Girdap toz torbasız elektrikli süpürge 2600 TL. Bu indirimler bu hafta çarşamba günü başladı. 9 Nisan 2024'e kadar da raflarda. Arzum dikey elektrikli süpürge 1100 lira. 4 yıl garantili bu arada Arzum'un bütün ürünleri. Arzum Clean Compact Cyclone süpürge toz torbasız 3300 lira. Avion Spray Mop alüminyum saplı 230 TL. Pedallı Spin Mop 17 litrelik su haznesi 350 lira. El mopu var. Bu da farklı bir ürün. Özellikle cam temizliğinde ya da böyle fayans, lavabo temizliğinde, tezgah temizliğinde işe yarayabilir. 80 TL. Küsuratları yuvarlıyorum. Bayağı bir ürün var. Videonun başında hatırlatayım hemen. Videoyu 2 saniyede beğenin. WhatsApp'tan da izledikten sonra paylaşın ve kanalımıza da mutlaka abone olun. Yengeç ya da kelebek mop 200 lira. Geoset tablet mop 250 TL. Silgeç Super Bright cam mopu 220 lira. Hazneli tüy toplayıcı 70 TL. Muhafazalı topuz tuvalet fırçası takımı 33 lira. Katlanır maşrapa 1.1 litrelik hacmiyle 17 TL. Katlanır sele 27 litrelik 150 TL. Ne alırsan plastik ürünlerde 20 lira arkadaşlar. Lavabo, küvet, ütü, bulaşık fırçası, tuvalet fırçası tek olarak ya da takım olarak ya da fırçalı faraş veya camsil ne alırsanız burada 20 lira. İkili el yüz havlu seti bordürlü 100 TL. Havlu bone, bu da hanımefendilerin sıkça talep ettiği ürünlerden 40 lira. Banyo havlusu da var. Bordürlü el yüz havlusuyla takım olarak düşünebilirsiniz 180 TL. Kristal vantuzlu paspas 80 lira. Klozet kapağı var 100 TL. Prof terapi banyo süngeri 40 lira. Metal tuvalet kağıtlığı, içinde de böyle yedeklik haznesi var 300 lira. Banyo köşe rafı plastik görünüyor 130 TL. 4 fonksiyonlu platin mafsallı duş seti 50 lira. Ayakkabı çekecekleri farklı renklerde büyük boy 20 TL. Ham Plus kurutmalık 300 lira. Ütü masası kılıfı 80 TL. Yanlış anlaşılmasın, sadece kılıf fiyatı, böyle masada görünüyor. Bulaşık altlığı 35 lira.
Onlu silikon mandal 35 TL. Silikon moblen askı 9'lu set fiyatı 50 TL. Kadınlar için lazer kesim dikişsiz slip var 35 lira, iki farklı renk seçeneğiyle. Şok indirimleri ve kampanyalarında resmi katalogdan iç çamaşırları da var. Kadın bato slip desenli ikili 55 lira. Erkek boxerları da 60 TL tane fiyatı. Kadınlar için slip ikili 55 lira. Kadınlar için slip desenli ikili 55 TL. SM Comfort erkek terliği 230 lira. SM kadın terliği var 37-40 numara aralığında 230 TL. Kadınlar için tokalı terlik 80 TL. Nişe kadın parfüm çeşitleri son haftalarda çok sık geldi. Bu Nişe'nin parfümleri yine farklı kokularıyla 77,50 50 ml. Elidor saç güzelleştirici krem 7 özellik bir arada 150 mililitrelik 71 TL. Veet Klasik Sir ağda bantları 12'li, ayrıca tüy dökücü krem var 67 TL tanesi. Rexona deodorant çeşitleri 4 farklı kokusuyla 110 TL 200 ml. Rebul erkek parfüm ve deodorant seti var 180 TL değerli dostlar. Axe erkek parfümü 220 lira. Adam erkek parfüm çeşitleri var 77,50. Gliss Oil Elixir sıvı saç kremi de şok indirimleri arasında 80 TL. 9 Nisan'a kadar geçerli bu hafta Şok Market aktüelleri kapsamında ev gereçleri var, elektrikli ev aletleri var, çeyizlikler var, gıda ürünleri, temizlik malzemeleri, iç çamaşırları, bayağı bir şey var yani. Sonuna kadar izleyin. Elidor şampuan çeşitleri 400 ml 73,50. Hobby enerji saç jölesi 250 ml 66 TL. Palet saç boyası çeşitleri var. Farklı renklerde 70 lira. Liones banyo lifi 8 TL. Duru duş jeli iki farklı kokusuyla 44,50. Familia Natural tuvalet kağıdı 40'lı 200 lira. Familia Natural kağıt havlu 16'lı 130 TL. Evi Baby bebek bezi farklı böyle içinde paket sayıları var 130 lira tanesi. Mintax ahşap temizleyici 1 litrelik 31 TL. Mintax banyo mutfak temizleyici 34,50. Monamor Lip Cheek dudak ve yanak renklendiricisi 40 lira. Elidor saç bakım yağı avokado ve üzümlü 108 TL. Mintax ovma kremi limonlu ya da amonyaklı 28 lira. Mintax cam temizleyici 1 litrelik spreyi 26 TL. Mintax sirkeli genel temizleyici 1 litre 33 lira. Mintax köpük çamaşır suyu mutfak banyo 32,50.
Mintax sıvı bakım deterjanı renkli ve siyahlar için her biri 50'şer yıkamalık yaklaşık 100 lira. Asperox yüzey temizleyici portakal limon farklı kokularıyla 2,5 litrelik 58,50. Peros Soft yumuşatıcı çeşitleri 5 litrelik 100 lira. Mintax sihirli sünger 8 TL. Mintax elde yıkama toz deterjan 1 kilosu 40 TL. Mintax ovma topu dörtlü 17 lira. Videoyu beğenmeyi unutanlara mini bir hatırlatma yapalım ara kısmında. Bildirimlerinizi de açın ki böyle yayın olunca haber gelsin. İlk izleyenlerden biri siz olun. Hala abone olmayanlar varsa aranızda bence gelin abone olun. Resmi katalogdan gerçek ürünleri doğru fiyatlarıyla kaçırmayın. Doğru şeylerden haberiniz olsun. Mintax mikrofiber temizlik bezi üçlü 42,50. Mintax mikrofiber cam bezi ikili 24,50. Mintax'ın tül ve çamaşır beyazlatıcısı temizlik malzemeleri arasında 37 TL. Clear şampuan çeşitleri 83 lira 350 ml. Lady Club vücut spreyi 250 ml 60 TL. Garnier kağıt yüz bakım maskesi 35 TL. Marmara Barber Kolonya 90 TL. Elidor bakım kremi 83 TL. Tokka peluş toka mandal toka çeşitleri 44 lira. Mintax Ultra kireç ve pas çözücü 1 litre 26 TL. Mintax sıvı Arap sabunu 1 litre 34 lira. Mintax fırın ocak mangal temizleyici sprey 500 ml 30 TL. 25 lira ve üzeri alışverişler Şok'un geleneksel kampanyaları. Kellogg's'un Coco Pops 1 kilosu 70 liraya geliyor kasada. Yine Nestle fındık kremalı gofreti 12'li kutusunu da 45 liraya kasada alabilirsiniz. Ayrıca kahvaltılıkta labne lazım ama hesaplı olsun diyenlere de 180 gramlık üçlü Pınar labneyi de 86 liraya alabiliyorsunuz. Yani tanesi ne kadara geliyor arkadaşlar? 28 liraya falan geliyor. Sleepy Extra ıslak havlu 70'li üçlü paket fiyatı da kasada 25 lira üzeri alışveriş yapanlara 55 lira. Bakalım şimdi gıda ürünlerinde neler var? Bayağı ürün var demiştim size. İçim organik yoğurt 750 gram 48 lira. İçim rahat laktozsuz yoğurt 750 gram 39 lira. Şok kampanyaları gıda malzemelerinde Mis tam yağlı inek peyniri 600 gram 125 lira. Mis peynir çubukları ya da peynir topları 250 gram 60 TL. Altın Kılıç gurme tam yağlı eski kaşar peyniri 300 gram 100 lira. Efendioğulları tam yağlı şavak tulum peyniri 300 gram 96 TL. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri 200 gram 47 lirayken İçim rahat laktozsuz süt 1 litre 34 TL. Altın Kılıç laktozsuz kefir 1 litre 44,50. Salina iyotlu sofra tuzu 500 gram 15 TL. Safra dedik ya, Allah korusun. Safrada tuz, taş, Allah muhafaza. Yuva kolay hamur 35 gram 4,50.
Anadolu Mutfağı bulgur pilavlık 5 kiloluk 90 TL. Bisto üzümlü kurabiye yarım kilo 44,50. Balpetek çiçek balığı 50 TL 460 gram. Bisto muhallebilik kadayıf 200 gram 19 lira. Çamlıca gazoz portakal 2,5 litre 36,50. Knorr bulyon çıtır pane ve köfte harcında %20 indirim var, haberiniz olsun. Bebelak çocuk devam sütü 400 gram 175 lira. Mis bardak küçük plastik bardağında 4,75. Altın Kılıçça'da Eker'in sade kefiri 1 litre 40 lira. Tamköy baklavalık yufka 800 gram 46,50. Frost kakao kremalı mısır cipsi 14 TL. Sanchez mısır çerezi 14 lira. Buono karadut limonata 3 litre 34,50. Kitap çeşitleri tanesi 25 lira. Nestle damak gofret 19 lira. Nestle KitKat Chunky 8 lirayken Ülker Dankekler var 30 TL büyük rulosu. Nestle'nin çikolataları 15,75. Saklıköy üçlü paketi 32,50 kakaolu. Ülker Alben'in dörtlüsü 26,50 iken abur cuburlar arasında Eti Karam'ın üçlüsü de 28,75, kahvenin yanında harika gidiyor bu. Didi şeftali limon bergamotlu 500 ml soğuk çay, bunun da fiyatı 13 TL. Sonunda bitti. İzleyenlere, destek olanlara, videoyu beğenenlere, yorum yapanlara çok çok teşekkürler değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle sonraki yayında kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.